Herkes de öyle düşünüyor. Tezkere meselesinde yeknesak bir duruş yok. Yani Suriye, şimdi bu harekatları yapabilmemiz için, sınırımızı korumak ve bölgeyi terörden arındırabilmek için tezkereye ihtiyaç var. Ama tezkerede ortak bir görüş yok.
Tabii.
Tezkereye hayır diyerek sığınmacıları gönderebilmek mümkün mü?
<laughs> Zaten temel çelişki de orada. Tezkereye hayır dediğiniz anda askerimizi çekmek zorundayız. Askerimizin olmadığı bir alanda siz sığınmacıları nasıl göndereceksiniz? Şey mi yapacaksınız? Sınıra götüreceksiniz, mancınıkla karşıya mı atacaksınız? Mümkün değil ki bu. O sebeple tezkereye karşı çıkmakla sığınmacıları göndermek aynı anda zaten mümkün olan bir şey değil. Ha şunu Sayın Kılıçdaroğlu çıkıp söylüyorsa, tamam biz bundan sonra tezkereye evet diyeceğiz diyorsa oturalım o zaman yeniden konuşalım. Ama şu ana kadarki tavırları tezkereye karşı çıkmaktan ibaretti. Sayın Kılıçdaroğlu'nu yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Bir çıktığı televizyon programında bizi suçladığını duydum. Ben buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na sadece şu hatırlatmayı yapmak isterim. Sayın Kılıçdaroğlu, siz bugün ikinci tura girme hakkını kazandıysanız Sinan Oğan sayesindedir, Ata İttifakı sayesindedir. Biz seçimlere girmeseydik siz ikinci tura kalamıyordunuz. Bunun siz farkında mısınız? Dolayısıyla siz yeterince çalışmamışsınız. Ödevinizi yapmamışsınız. 20 yıllık iktidarın karşısında parlamentoyu kaybetmişsiniz. Ve Cumhurbaşkanlığını kazanmaya dair en ufak bir umut ortaya sermemişsiniz. <clears throat> İkinci tura da biz 5.2 oranında oy aldığımız için seçim ikinci tura kalmış. Yani ikinci tura kalmışsanız bugün hala içinizde bir ufak da olsa bir seçimi kazanmaya dair çok ufak da olsa <laughs> bir umut varsa bizim sayemizdedir. Hala çıkmışsınız televizyonlarda bize bir takım şeyler söylüyorsunuz. Bu açıdan Sayın Kılıçdaroğlu önce çıksın bize teşekkür etsin. Desin ki biz yapamadık. Sinan Oğan ve Ata İttifakı yaptı. Teşekkür ederiz. Onların sayesinde ikinci bir seçime hazırlama şansım var desin.